Böyle bir şeye ihtimal vermedim ben de. Çünkü sen benimle ilgilendiğin için.
Evet.
Bak şeker yok. Şeker var var.
İnsanlar şunu söyledi az önce. Sen dün kesinlikle yanlış anlama, böyle bir şeyim yok ha.
Aldım şeker var.
Tamam. Söyle bakayım.
Düşünsene, insanlar sorduğu için söylüyorum. Harun rol mü yapıyor hastalıkla ilgili dedi.
Ay inanamıyorum. Böyle mi söylediler sana?
Ha.
Psikolojik olabilir diye sana söylemiyor muyuz?
Bilmiyorum ki Harun rol yapıyor falan. Acaba rol mü yapıyor falan demiş. İlgi çekmek için.
Bir an kime demişim?
Bilmiyorum, orada Tuncay mi?
Söylesene insanlara. Kime dedi demiş desene.
Bilmiyorum, insanlar bana söylüyor, ben çok fazla muhatap olmak istemiyorum. Ablacığım buyur gelebilirsin.
Buyursanıza.
Gel gel, önemli değil, gel. Koy yatağın üstüne koy fıstığı.
Gel.
Olsun olsun, önemli değil.
Gel. Gel.
Bak, ne yapacağız? Çıkalım mı?
Gideceğim mi? Gel.
Fıstık. Şeker iste şeker.
Gel. Kim söyledi sana?
Bak Altar da duymuş.
Yaparım şimdi.
Dur bir Bahadır'a sorayım.
Çok önemli değil.
Onda varsa önce ondan sorayım.
Sen söylemedin diyorsan tamam.
Hayır, kim söyledi tam söyle benim yanıma.
Ya tamam, söylemedim diyorsan hani böyle bir konuyla ilgili. Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu sana Buket mi söyledi, insanlar mı söyledi?
Hayır. O da Buket de zaten bunu düşündü. Dedi ki şimdi ben buradayken çağırmam herhalde dedi. Çünkü benim söylediğimi düşünür dedi.
Dur.
Tamam mı?
Siz <laughs> geliyorum Zeynep. Tamam sen bak, ben geliyorum, tamam mı? Ya da dur burada istersen.
Ben çıkayım mı?
Ben
Ben de geldim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Dur otur konuşalım biraz.
rica ederim. Buket söyledi sana bunu değil mi?
Kur'an çarpsın yok. Vallahi de billahi de yok. Şu nimet beni çarpsın ki kesin.
Buket söyledi.
Vallahi billahi yok ya. Bak Cevşen yok. Vallahi Altar bile söyledi ya.
Ne dedi?
Evet Harun dedi. Kim dedim Altar? Dedi ki Meral söyledi dedi.
Altar mı söyledi? Altar.
Ya.
Biz bir kere Tuncay'la konuştuk.
Hatta misafirler bir abi vardı.
Neyi var diye. O da psikoloji doktor ne söyledi? Hiçbir şey yok, psikolojik dedi. Biz de kendi aramızda konuştuk. Allah Allah, az önce hiçbir şey yoktu. Nasıl yatakta böyle havale geçiriyor dedik resmen. Havale geçiyor. O sıtma mı dedi. Ben de havale geçiyor. Doktoru çağır diye işaret yaptım bir kere Tuncay'a.
Bak ben bil diye söylüyorum zaten, öğrenmek istersen öğrenebilirsin. Benim ilk doktora gittiğimde sinirsel bir problemimle soğuğun vurmasıydı. Metabolizmanın
Efendim? 3. Çay bardağı mı? 2. 2 ya da 3.
3.
Benim bana gerek yok Harun. Bana böyle bir şey gerek yok. Ben sadece söyledim. Sen hani bu kendi aramızda olan bir şey yani. Oraya geçtik, bir şey yok. Buraya geldik. Ateşlendi ve Tuncay'la da konuştuk. Nasıl oldu diye. O dedi ki psikolojik olabilir dedi. Ki ondan öncesinde seninle burada da konuştuk bunu.
bilmiyorum ki bak ben ilk
Nasıl bilmiyorsun Harun? Senin bu hastalığın psikolojik diye demedik mi sana?
lan o dün geceden ya dün geceden bahsediyorsun sen.
Evet.
Ha Tuncay abi de burada. Geldi.
Onlar hangi geceden bahsediyormuş?
Ben bilmiyorum ki böyle bir konuşma yaptığınızı bilmiyordum. Ben yani burada konuştuk, ben de zaten psikolojik söyledim.
Ne ya? Ne konuşuyorsun?
İlk hastaneye gittiğimde öyle demişti doktor da.
Kim ne yapmış? Ne demiş? Aa, kim
Şey demiş.
Misafirler Harun'a demiş ki Meral şey demiş. Rol yapıyor Harun demiş.
Yani Harun hasta değil, rol mü yapıyor?
Rol mü yapıyorsun oğlum sen?
Yok. Rol mü yapıyorum sence?
Bakayım. Şu tarafa bak bakayım. Rol mü yapıyor Meral?
Hayır.
Hayır, ben de ona şey söyledim.
Büyütecek bir şey yok. Ben zaten sana böyle bir şey söyledim mi söylemedim diye sordum.
Yapma Allah aşkına.
Yok dediysen bitti. Sormayacaktım da Altar falan da öyle söyleyince dedim acaba.
Altar mı buket mi? Lütfen.
Ya üf, Meral yalan mı konuşacağım sana?
Moruk bak şimdi şöyle düşün.
Ben zaten senin böyle bir şey düşünmeyeceğini biliyorum zaten, anladın mı? Sadece sordum. Çünkü şu an senin söyleyeceğin tek bir kelime bile çok büyük bir problem. Benim için değil. Belki onun için de değil.
Tamam şimdi şöyle düşün. Böyle bir cümle hani şu söyledi öyle oluyor gibi çünkü. Ama nedeni şu. Çünkü hareketlerin o kadar değişti ki senin.
Hı hı.
Ben senin hani ciddi kötü olduğunu düşündüm. Hatta ben havale geçiriyor zannettim seni.
Ben de onu söyledim zaten.
Harbiden dediğin 2 dakikada çıktı ya.
Ne ya?
Orada yardım ediyorum falan filan muhabbeti vardı ya.
Yok Meral de öyle diyor zaten.
Ya öyle işte biliyorum iş.
Ben oradayım. Gelirsen Tuncay.
Meral de öyle söylüyor. Evet. Ya zaten ilk gittiğinde doktora o sinirsel ve soğukla ilgili dedi.
Yani şöyle dedi hani rol yapıyor sanki. Hani o kadar çünkü konuşmalarını sen hatırlıyor musun?
Ay şaşkınlıkla. Ha?
Konuşmalarını hatırlıyor musun?
Hayır, kim söyledi?
Mikrofonunu uzaklaş.
Sadece
Bir saniye, rol yapıyor sanki Altar. Ne rolü ya? Havale geçiriyor dedim ben. Orada birisi vardı.
Neyse bir şey diyeceğim.
ya önemli değil.
Kapatın konuyu.
Büyütecek bir şey de değil zaten de.
Kapatın konuyu. Böyle düşünceler aranızda aklınızda filiz de verebilir birbiriniz arasında.
Ha ben zaten direkt doğrudan söyleyeyim diye.
Direkt doğrudan bana mı söyledin?
Böyle de olabilir Meral.
Buketle konuşuyordun abi.
Tamam ben açıklıyorum size.
Buket'le farklı bir konu konuşuyorduk Meral. Allah Allah sen de.
Ben size açıklıyorum. Böyle bir şey ben de düşünebilirim, Meral de düşünebilir. Sen de düşünebilirsin benimle ilgili. Önemli olan gerçekte ne olduğunu bilmek. Meral böyle düşünüyorsa bile düşüncesinden bilmiyorum içinde gerçekten düşünüyor mu?
Ben konuşmuyorum.
Seni gördüğü için kendi bilir, kendi utanmıştır öyle düşünüyorsa. Utanmamıştır hatta öyle bir şey tam anlamıyla dile getir böyle bir şey dile getirdi ama öyle gibi sanki oldu sonu.
Ya ben Meral'i dikkate almasam, önemsemesem sormam bile.
Çünkü hareketlerin değişti ama ben senin ciddi ateşten dolayı ciddi bir tepkime ve reaksiyon verdiğini düşündüm. Önemli değil böyle şeyler. Demoralize olmayın. Şu an demoralize olmayın. Hepinize söylüyorum.
Ben olmuyorum.
Ha, fark ettim. Bak gidip gelip deşmeyin bazı şeyleri.
Beni kendisi çağırdı söyledi.
Tamam mı? Ayrıca aklına takılmış böyle bir şey söylemesi de çok normal Meral. Çünkü sen bana böyle bir kelime kullandın ama ben sana gereken açıklamayı yaptım. Ama rol olmadığını sen de biliyorsun bunun. Şimdi bunun konuşması yapılmaması bile gerekiyor. Çünkü adamın hali belli.
Ya önemli değil. Meral ciddi hani seni önemsediğim için sordum. İnan.
Yavrum sana yemin ediyorum rol yapıyor olamaz herhalde, bildiğin havale geçiriyor dedim.
Ama şuna emin olabilirsin.
O da bana dedi ki sıtma dedi bana, yemin ediyorum sana bak getir nimet basayım.
Tamam oğlum, Allah Allah, ben sana yemin ediyor muyum Meral?
Bak cümleyi sana şöyle söyleyeyim. Dedim ki Allah Allah 3 dakika iyiydi sonra şimdi şu an çok kötü, rol yapıyor olamaz herhalde, havale geçiriyor olmalı. O da bana dedi ki sıtma dedi. Sıtma geç olabilir. Ben dedim ki Tunca doktoru çağırsana. Doktor gelsin dedim. Yemin ediyorum sana.
Bak ben sana yemin et diyor muyum? Ya da ben sana şu.
Ama bana sen kendi açıklama yapmaya çalışıyorsun ya, o yüzden.
Ben sadece açıklama değil. Ben sadece soruyorum. Ayrıca Buket'in böyle bir şey dediği falan yok.
Anladım.
Anladın mı? Sadece şeyle ilgili hani misafirlerin tepkileriyle ilgili öyle diyalog kuruyoruz. Anladın mı? Bu kadar.
Neyse. Ama ben biliyorum. Dur bekle, ben de bir tane çay alıp geleyim. Gidiyor musun?
Hadi.
Çay alıp geleyim diyorum. Üf, ya ben herkese yapıyor.
Yani bak kanka
Gelecek şimdi, kontrol edecek.
biliyorum. Söyleyeceğin her şey senin için. Vallahi billahi. Bunlar zaten bilerek böyle söylüyorlar.
Yemin ediyorum. Bebeğim.
Ben inanıyorum.
O zaman sorun yok abi.
Sorun yok zaten. Sadece büyütme. Hani onun söyle bu. Ya hayır. O söylese zaten ona söylerim ben.
Ben zaten ona şey yapmadım. Serkan'ın durumu bana kalmış durumda.
Ya boş ver.
Yukarıda Allah var, ne diyeyim?
Halledilir, halledilir.
Gerçekten yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var.
Yok. Direkt ona. Çayı yok. Benden aldılar. Biz de döktük. Yani şu anda dibini de aldık, döktük.
Ne kadar dolduruyorsun abi buna?
Doldur canım. Kafaya kadar doldur.
Da şey oluyorsun işte, internete düşüyor. İnanılmaz derecede kafe grubunun şey destekçileri şey yaptı bana. İşte Raşit oy verin, Raşit oy verin, Raşit oy verin. Tabii ben ortada bir şey yok. Kimse benim ne yüzümü görmüş. Şeye girdim çıktım.
T'ye.
Ha. Hem oradan hem oradan, iki taraftan da. Bakıyorum yorumlarda 10 tane atıyorum isim dönüyorsa 8'i şeyde kafadan ben, 7'si benim. Benim bir de bir şey vardı, bir tane başka biri vardı. Kız vardı o. Bunun çok ismi falan dönüyor.
Sen böyle bana kalmak istemiyormuşsun burada gibi geliyor ya.
Canım bak şimdi şöyle bir şey var.
Niye öyle hissediyorum?
Siz nasıl birisini arıyorsunuz? Hani Kaan'ı da öyle bıraktınız da bak sizin kriteriniz çok farklı.
Hayır, hayır, hayır.
Hani siz canım cicim ha hi sürekli
Hayır, hayır, hayır. Hani sıkılmışsın kavga gürültüden öyle gibi geliyor hani.
işte siz Raşit Özçelik'i tanıyamıyorsunuz. Bir farkında değilsiniz olayın. Ben bak şimdi bu adamlar geldi. Bak hepsi şey yaptı. Ama biri de demedi ki ondan sonra sen ondan sonra kesin bizdensin falan filan dedi. Ama inanılmaz hepsi 10 numara şey yaptı bana, destek verdi. Neden verdi biliyor musun? Aha dedi. Bak dedi istersen dedi kafeye git dediler. Bunu kaç kere istersen kafaya git dedi ama dedi böyle dur.
Hadi bakalım popcornları. Abi mısır patlatmışlar mı abi?
Abi şey satın almışlar.
İstersen bireysel ol, istersen bu gruba gel ama dedi böyle kal.
Kaçtı abi?
Bak dedi o bizim yanımıza geldiğinde bak başka bir şeyler konuşuyor, bir öyle konuşuyor, böyle konuşuyor,
Ama benim anlatmaya çalıştığım bu değildi.
Ne?
kalmak için her şeyi yapıyor. Sen de öyle bir şey değilsin dedi. Hani net duruyorsun, tak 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 konuşuyorsun dedi.
Anlamadım. Var. Patatese de patates.
Onun için benden o şeyi beklemeyin hani.
Tamam. Rahat ol.
Benim olayım ama canım cicim değil. Duruşuna ben, duruşunla alakalı bugün konuştum.
Hayır. Ama